Toplu açılış törenleri ve bir dizi program için Rize'ye giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Baba Ocağı'nda Rize Valiliği önünde düzenlenen İl Geneli Kentsel Dönüşüm ve Afet Konutları anahtar teslimi ve toplu açılış törenine katıldı. Törende kendisini karşılayan vatandaşlara seslenen Erdoğan, Rize'de yaptıkları yatırımlardan söz etti.
Rize Merkez Taşlıdere'de 133 konut ve 20 dükkan ile Rize Güneysu'da 127 sosyal konut inşa edildi.
Tüm Türkiye'ye hizmet götürdüklerini dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında CHP'li belediyelerin SGK borçlarına sadık olmadığını belirtti.
Muhalefete başta emeklilerimiz olmak üzere milletimize meydanlarda verdikleri ancak tutmadıkları sözleri hatırlattım. Popülizm yapmak yerine Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarını ödemelerinin ülkemiz için daha hayırlı olacağını söyledim. Bunu söyledim diye adeta kıyamet koptu. Borçlarını hatırlatılması CHP'yi ciddi manada tedirgin etti. Öyle ki dengeleri bozuldu. Muvazeneleri kaydı. Neymiş? Hükümet mali darbe yapma peşindeymiş. Neymiş? Şayet borçlarını öderlerse CHP'li belediyeler iş yapamaz. Hatta çöpleri bile elleriyle toplamak zorunda kalırlarmış. İyi de CHP'li belediyeler zaten çöp toplamıyor ki. CHP deyince aklına ne geliyor? Çöp, çukur, çamur.